Biz Pelitalan çocuğuyuz. Biz bilmeyiz sosyete çocukları gibi ballı ekmek, soslu makarna yemeyi. Biz on yaşında kuru ekmek kazanmayı, on bir yaşında arkadaş, dost kazanmayı öğrendik. on iki yaşında arkadaşlarla, dostlarla Aziz'in tirseğinde toplanmayı, on dört yaşında okulun önünde arkadaşlarla, dostlarla sohbet etmeyi, on beş yaşında Kocadere Koçburan'ında yüzmeyi, on altı yaşında Sivri Dağı'nda keçi, koyun gütmeyi, on yedi yaşında düğünlerde halay çekmeyi, on sekiz yaşında sevdayı öğrendik. on dokuz yaşında ise sevdiğimiz kızdan ihaneti öğrendik. Manisa'nın kaldırımlarında yerimiz olmasa da her kahvede masamız, her tatlı bir kızda numaramız, her akılda da tatlı bir gülüşümüz vardır. Çünkü biz seversek ihanet etmeyiz, ölümüne severiz. Biz Pelitalan çocuğuyuz. Biz bir çelik mermiyle değil, sevdiğimiz unutunca ölürüz.